Arkadaşlar sen de bize silsila getirdir. Bugün Trabzonspor kariyerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Uzun süre oldu biliyorum. Video Trabzonspor'a gelmiyordu. Valla videolar geliyordu. ETS2'de arkadaşlar bozuldu bir süre videolarını çekemiyorum. Şöyle diyeyim, ETS1 grafikleriyle oynamak istemediğim için ETS2 daha düzelten haritayı gelmeyecek. Bilginiz olsun. Onun dışında arkadaşlar valla videosu yani yine belki biraz olmaz valla videosu böyle bir kanalda da vakit ayıramıyorum. Bunun boş zaman vardı şu an yani böyle 15 dakika boşa vaktim var. O yüzden ben Trabzonspor videosu çekeyim yayınlayayım. Tamam başlayalım o zaman. Spikerle merhaba. Başarı diyoruz iki takıma da Trabzonspor Başakşehir karşısında Mahmut'u sona ulaşabilecek mi? Ricardo. Mudryk kaleye girdi. Şimdi Pau, Onana, Palmer, şimdi Dumfries, Tapsoba. Onana ile oynadı. Onana'dan Hakan, Hakan, Palmer, Yusuf Yazıcı burada olmadı. Dönen topu Mudik tamamlıyor ve şahane golle Trabzonspor dakika 7'de 1-0 öne geçiyor. Mükemmel başlangıç Trabzonspor'dan. Bir kez daha Başakşehir sonu başladı. Dumfries. Sürmek istedi olmadı. Dumfries. Kankol önünde. Onana, Dumfries. Bıraktı bu şut. Yandan orta gitti. Jakubek kale vuruşu kullanacak. Jakubek. Uzun top Pau'ya girdi. Williams. Palmer. Hakan. Pau. Mudik sürmek istedi olmadı. Even. Duardo. Duarte. Piatek. Even. Even başlayacak. Even girdi. Hakan araya girdi. Yusuf Yazıcı şimdi. Yusuf. Top hala kendisinde. Yusuf. Mudik de oynadı. Yusuf. Mudik çift camlar. Yusuf gördüm şut çekişi olmadı. Güven Yusuf Yazıcı. Onana. Hakan. Paul. Trabzonspor kontrolüne yüklemeye devam ediyor Trabzonspor'da. O da geriye. Tapsoba şimdi. Dumfries. Şut çalma gol! Inaki Williams'la fark 2 yükseltiyor Trabzonspor. 2-0. Şimdi savaşı olacak Trabzonspor. Hakan. Hakan doğrudan kaleye direkten patladı. Döndü Hakan dön topu daha tamamladı. Olmadı. Kale vuruşu. Başakşehir şimdi savaş vuruşu kullanacak. Bazer. Bazer vurdu. Uçtan avuta gitti.
İlk yarı 2-0'lık skora tamamlandı. Bakalım ikinci yarı nasıl olacak? Lopez'in değişikliği yapıldı Başakşehir'de. Hakan. Jakobek. Yusuf Yazıcı. Yusuf. Tapsoba. Tapsoba. Bekle Tapsoba. Onana. Baktı Yusuf vurdu. Offside'daydı Yusuf. Yusuf offside olmadığı için buraya şut gelmedi. Şimdi Hakan. Vurduk. Hakan. Yusuf vurdu gol. Yusuf 3-0 oldu skor. Yusuf 3-0'a getirdi. Roger. Dumfries. Tabuba. Jakobek. Paul. Palmer. Yusuf. Palmer. Yusuf dakika. Yusuf vurdu olmadı. Dördüncü gol dönmeye devam ediyor Trabzon. Palmer. Dumfries. Palmer. Gördüğünüz arkadaşlar karşı ben Dukan. Udege'ye vurdu şahane gol. Duston Udege'ye. 4-0 oldu skor. Hakan mükemmel asistiyle hakkı vermeye devam ediyor Hakan Çalhanoğlu. Her adamından gol geldi Trabzonspor'un. Şu ana kadar 4 oyuncusundan 4 gol, farklı golle gördük diyebiliriz. Opako, Onana, Tahirovic, Tapsoba, Pau, Udegiye, Dakika 80, Pau, Mudik, Yusuf, Udegiye, Mudik, bu şahane gol. 5-0 oldu. Başakşehir hizmeti olmaktan başka çaresi kalmadı gibi. Henüz Delux Oyun değişiklik yapmadı. Değişiklik yapmaması neye sebep bilmiyoruz ama hiç değişiklik yapmaya başlamamış gibi duruyor. Dakika 85. Önce memnun olmasından kaynaklı olabilir. Palmer. Tapsoba. Opako. Şimdi Crespo. Miguel Crespo. Piatek vurdu gol! Krasi Piatek. Fark 4'e indi bir anda. Jakobek.
Zokubek Kadıb'a vurdurmak istedi. Orada Dumfries vardı. Dumfries Palmer Yusuf vurdu gol. Bir gol Yusuf'tan. Son dakikada gol olup yağdı Başakşehir kalesinde Trabzonspor. 6-1 oldu skor. 93 ve maç bitiyor. 3 puanlı 6 gol alıyor Trabzonspor. Başarılarının devamı diyelim ve sözü şurada bakıyoruz. Evet dostlarım. Evet maçı geldi. Şimdi maçına devam edelim. Hadi onumuzda devam edelim. Bir anda Trabzonspor, bir anda Alanyaspor. Alanyaspor zorlu mücadelede kendi evinde zorlu rakibi Trabzonspor'u ağırlıyor. Bu akşam iki rakip de birbirine üstünlük kurmak istiyor. Alanyaspor ise son ikiye günde ardından en son maçında kaybettilerek bizi taraftarını mutlu etmişti. Trabzonspor ısrarlı formunu devam ettirmek istiyor ve 4 galibiyetin üstüne 5. galibiyetini Alanyaspor'dan almak istiyor. Alanyaspor'un ikinci sırada 3 puan topladı ve Trabzonspor'da bölümü 30 lider konumda 9 puanı var. Son başında belli. 3 başında bir şey almadı ve bu galibiyetli yoluna devam ediyor diyebiliriz. Evet. Maç başladı. İki takıma da başarılar. Tapsoba, Onana, Pau, Udogie, Nereden orta? Udogie, Ake. Udogie yaptı ortayı, Levin. Willis vurdu gol! İlaki Williams'a Alanya deplasmanında 1-0 önde Trabzonspor. Williams, Dumfries, Vito, Maignan, Paul, Mudik, baktı, Williams vurdu gol! İlaki Williams'la fark 2 oluyor.
Namazı kıldın.
Mudik, Palmer, Paul, Tapsoba, Dumfries, Williams Mudik vurdu gol. 1-0.
Baba Dodo ve burada ortayı. Mudik. Mudik. Sınavı Mudik. Tony Akti. Furkan. Öte. Nuna. Tapsoba ve girdi. Onana. Onana. Sıçanlarla girdi Onana. Mudik vurdu. Duran topu Palmer tamamlıyor. 4-0 oldu skor. İlk yarıda. Sonra çok da. Mudik. Yaptı ortayı Levin. Naki Williams. Mudik. Udogie. Ake. Levin. Pau. Lopez vurdu sana but. Damier. Bu tabi kavuşu. Nani Lopez. Fatih. Cemali. Furkan. Cemali. Debe. Maydan. Akpao. Udogie. Mudik. Ake. Onana Levin vurdu olmadı. Uto geçemedi Levin. Mudik. Palmer. Offside. Hemen geleceğim arkadaşlar. Radyo Kursu Gurasi Levin'in önünde ikinci yarıda saat bitmişti. Kaberlerin Gurasi oyunda. Cordova. Mota Lopez kaleye girdi. Dobe. Lopez. Mudik. Onana. Mudik. Udogie. Udogie. Ake vurdu. Kaleci geçemedi Toyo. Mustafa. Gurasi. Fatih kaleye girdi. Gurasi. Size topu tuttu. Willis'ten da Willis vurdu ama son müdahale geldi. Paul.
Udogie, Budik, Onana, Pamuk, şut çekemedi. Bu tahta oyuna dağıldı zaman yerine Alanyaspor'da. 81 yaşlanıyor Alanyaspor'da da. Burası da sattığını ikinci kez sandığı kurban verdi Burası. Sonra ikinci kez sandığı kurban oldu. Okan Bozok'ta görüyorum. Christensen de hazırlanıyor Kanada yavaştan. Sen de yavaştan da alacak kalsam Serkan Kavaktioğlu da yine bir de Trabzon'un içinde arasında. Yani 4 değişimi de yapacak gibi duruyor. Ve 3 değişimi yaptı toplamda. Kavaktioğlu süper sistemi sonra Christensen öndeydi ve son önünde öyle geçirdiler. 4-0'la kazandı. Bir sonraki çekeyim hemen geliyor. Evet. Şampiyon maçında Zabatör'le Şampiyon'da Trabzonspor aslında alıyor. İlk başladayız. Şampiyon'un grup etabındaki lig etabı sonundaki grup etabı sisteminde ilk maçtayız. İlk başta Trabzonspor evinde aslında alıyor. Bugün hedefimiz 3 puan almak, 3 puan alıp 8'e adımız yazmak olacak hemen. Ve ilk maçta galibiyetle almak. Hadi iki maçta 2 galibiyetle 8'e yazmak. Garantimizi sağlamış olacak. Tomiyasu, Solomane, Vahi, Solomane, Rike. Bunları iyi biliyorsunuz. Tam sonunda kalan dışarıda Dupes. Artık defa yapan isim. Artık etkili başladı maça. Bu farkına yakın. Saka vurdu, Maynan kurtardı. Saka penaltıyı kaçırdı, Maynan kurtardı. Biliyorsunuz bu dediğimiz gibi eski Trabzonspor oyuncu bugün komite. Mıdık vurdu gol! Mıdık'ın golü Trabzonspor 1-0 önde. Maçı bir başlangıç yaptı Trabzonspor. Paul, Ake, Paul, Budukiye, Budik, Brigitte, Raya, Raya, Uzun top ayağdan. Fes'ten şurada. Martinelli. Bu şut da. Olur. Topun sonunda müdahalesi vardı rakip. Şut kullandı. Orta Mudryk. Odegaard. Saliba. Bir müdahale daha. Defanstan yine koşu için. Arsenal için. Odegaard. Yaptı ortayı Saka. Mudryk uzaklaştırdı. Udogie. Onana. Ake. Palmer. Palmer. Sağından sırtından Mudryk vurdu. Araya geçemedi. Tabii bu Kullanacak. Arsenal'ın koltuk takım. Martinelli. Martinelli'den doğru orta Udogie. Tam sola vuruş. Yanlarda. Yarı 2 dakika içerisinde vuruşu ve ilk yarı bir soğukta tam son sonunda kapattık. Tek olan bir yarıda. Orada tam gelmişti. 4 dakikamız kaldı babalanmıştı. Kolubamın asısında. Udogie. Palmer. Udogie. Mudryk olmadı. Paul Mudryk. Palmer vurdu gol! Gol Palmer! Ta geç ikinci yarıya da golle başlıyor Trabzonspor. Martinelli, Odegaard. Maynanda kaldı top. Lufes. Joao Cancelo. Onana. Onana vurdu. Ayağını kucağına. Lufes atlanıyor. Böyle de bir çıktığında tanık. Yani 5 yarıcı kudu Christensen. Bugün gollarda bir değişim ve Christensen'in Yusuf koydu oyuna. Dubai çıktı oyundan diyebilirim. Joao Cancelo. Palmer. Cancelo da takıya çekti. Yusuf'u kartı yerleştirdi. Jesus. Bu şut. Cancelo uzaklaştırdı.
Şut. Nelson. Ododayı. Kankalo araya girdi. Kankalo. Mudryk'e gelmedi. Ake. Arası olmadı. Bir şut gol. Top ağlarımızda. Robert atıyor topu. Şutu ve golü atan isim oldu. Kolay evet. Bir sonra saplandı ve oyuna devam etmek durumda. Döndürsler bu maçta başında Dondu sonra oyuna dahil oluyor. İkinci kez ha bugüne kaybettik. Mudryk. Ake. Şut olmadı. Onana. Mudryk saatli otobüs son senin. Bu şut gol. Martinelli ile Babel'i yakaladılar. Bakalım gol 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 gol. Hakan Çalhanoğlu öne dahil oldu. Kangalo, Yusuf, Hakan, Tapsoba, Pamuk Yusuf, gitmedi. Veya uzun top, Ay boşluk, Ayıp, Mazlum'dan, Tapsoba, Yusuf, Tapsoba, Pamuk araya girdi. Pamuk cezanı son dakika Pamuk vurdu olmadı. Araya geçemedi. Son dakikada gole çok yaklaştı Trabzonspor. Yusuf, Odotay, Hakan, Kankala Mudik vurdu birkaç daha. Son bölümlerde sermeye devam ediyor Trabzonspor. Yusuf, Yusuf, Yusuf. Odotay'ın geçerli değil. Maç top uzaklaştırdı bak ondan gidiyor. Jesus. Nelson atamadı. Ve maç 2 gibi öldü. Evet dostlarım. Samsun maçı geldi. Samsun deplasmanındayız. Hemen başlayalım. Bir anda Samsun, bir anda Trabzonspor, sonunda mükemmel lig maçlarında bindeyiz. Hala liderlik şansı bulunan Trabzonspor liderlik şansı devam etmek için Samsun'u kaybetmek zorunda. Aslat bir Samsun'un bu hafta bugünkü maçlarında oynayan maçlarda kazandı ve galip geldi. 1-0 Trabzonspor şu an liderlik konumunda aldı maç fazlasıyla. Eğer bugün Trabzonspor'da galip gelirse Sivasspor karşısında ve lideri alacak diyebiliriz ve büyük çekişmede Samsunspor'la çekişiyor Trabzonspor. Hiçbir yok ortalıklarda. Fenerbahçe'de puan topladı. Galatasaray 9 puan. Beşiktaş'ta 4. sırada gidiyor diyebiliriz. Ve Cumhuriyet çekişmede Samsunspor'la çekişiyor Trabzonspor. Üç göremiyor çıplaklığında olarak göndererek Beşiktaş çok puan kaybetmeye devam ediyor. Mudik. Kankalo. Mudik. Udogie vurdu gol! Destin Udogie! Dakika 5. Trabzonspor 1-0 önde. Onana, Pamir, Tapsoba. Süleyman, Erison, Tapsoba, Onana, Pamir, Kankelo, Udogie. Mudik vurdu yandan onlarda. Yandan orada daha doğrusu onun taraftarısı diyelim. Rakibinin saati geçiyor. Böyle devam edecek durumda şu anlık. Yerine mecburlemesi bakacak. Rakibinin geç 30 iletem şimdiden. Ciddi bir saatte bence ve yine bir saatlik daha verdi santra hattında. Leveler kaldı diyebiliriz. Mudik. Kankalo. Paul. Son doğanı da demesinde daha sonra bir saatlik bir tane var mı bilmiyoruz. Ake. Onana. Kankalo. O da Mudik vurdu gol! Mudik 2-0 yaptı skoru. Erison. Miran. Muharremi. Süleyman. Radakovic. Bu zaten şut. Hadi başlayalım aynen. Degea. Trabzonspor kontratağa başlamıştı tam o sırada. Kankalo. Onana. Kankalo Onana yerden hemen vurdu gol. 3-0 oldu skor. En son çaresiz. Hala gidişimizde dediğimiz o gol geçerli. 3-0 oldu skor. Gol yağmuruna devam ediyor Trabzonspor. Özet aslında bebek aldıktan sonra lige sıkı sıkı saldı diyebiliriz. Odagiye. Pamir. Ake. Kankalo. Ya da Morton abi gol daha Levin. 4-0 oldu. Bu ama Mardin Zencik gibi hani merkezde taşılıyor ve gol geçerli. Gollerin hemen inceleme yapıldı ama güzel bir şey çıkmadı ve sonuç temiz çıktı ve iki gol de geçerli oldu diyebilirim. Birinci yarıya Menel'le Süleyman Güneş eşitte başladı. Sassuolo ve Trabzon değişiklik yapmadı diyebiliriz. Udogie. Kombos. Ömer döndü orada. Kankolo. Vurdu vurdu 5-0.
Ake. Maneno. Mehmanaş. Bıraktık. Sunto'yla geliyor. Ocampos geçmedi Sunto. Borta. Borta aşağıda Muharremi. Ondan da Borta Mehmanaj'a doğru. Ne de olsa karşıladı. Ocampos'la kontaklara çıktı. Sonra Nevin vurdu 5-0. 6-0 düzeltiyorum. Nevin'in golüyle 6-0 getirdi ben de skoru Trabzonspor. Nevin'in de bir saat geçiyor oyuna devam edecek durumda. Ocampos yapıldı ve Nevin'in yerine son değiş yapacak. Bakayoko hazırlıktan görüyorum kanada. Ondan sonra Bakayoko da oyuna dahil oluyor. Tabii Bakayoko mutsuzdu ve oyunda oynatmak istedi büyük ihtimalle. Bakalım karşılıklı değerinde bir çatışan hazırlanıyorum kanada. Bakın takımında bazen daha olacaktı ama değiş hakkı kalmadı. Çatışan oyunda. Aynen. Paul. Onana. Onana'dan sıçanlar çatışanlar olmadı. Okey. Çatışanlar bakıyor. Ocampos vurdu gol. 6-0 bu da 7-0 geldi bana skor. Ocampos. Hadi geliyor gol ve gol geçerli. 8 oldu bir anda. Bakayoko. Daha da golü izliyoruz. 1 saatlik 8-0 geldi skor. Bu doğruya. Nasıl dediğimiz için hadi alışık dedim. Cancelo vurdu bu golde Cancelo'dan. 9-0 oldu. Bu golde Cancelo'dan. Sonra Cancelo da attı. 9-0 getirdi skoru. İyice mutsuzlaştı. Form tutan Bernard Sivasspor diyelim. Valiade Sultan'a karşı 9 bulduk. Eziyet istemezdim herhalde. Yani Baniye Şıdam'la karşı 9 bulduk. Skorla sağda mutsuz ayrıldı diyebilirim. Sultan'ın son oyuncusu biraz Baniye sağ sokmuştu. Mutsuz olduğu için ve Trabzon'da şu an hizmetlerde yaşayan bir dönem geçiyor diyebilirim.